Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Kaplanı. Bugün sizlerle birlikte Buildikraft üçüncü bölüme çekiyoruz. Ve yanımda da Oyun Çitası var. Ne haber lan Oyun Çitası?
Senden ne haber?
Arkadaşlar bir önceki bölümü izleyenler bilir.
Oyun kaplanı.
Heh.
O, oyun kaplanı bak oraya gitme. Büyücü gördüm.
Arkadaşlar neyse, bir önceki bölümü izleyenler bilir. Ee, biz bir ev yapmıştık adaya. Ada hayatı yaşıyorduk. Farmımızda yapmıştık ve önüne de e, şeker kamışı koymuştuk.
Aa büyümüş.
Evet.
Biz arkadaşlar büyüdükçe ekiyoruz. Büyüdükçe büyüdükçe ekiyoruz. İyi.
Evet arkadaşlar.
Siz de isterseniz böyle yapın. Çok
Zaten onlar da öyle yapıyorlardı. Neyse arkadaşlar bakın evimizi creeper patlattı.
yani.
Biz oyun dışına giriyoruz. Neyse arkadaşlar biz şimdi şu ee, şeyleri keselim de. Arkadaşlar bizi de böyle. Neyse arkadaşlar ben şimdi burayı keseyim, sabah olsun geri gösteririm. Evet arkadaşlar hem sabah oldu hem de zombileri kestik. Şimdi evimize gidelim. Şeker kamışlarını toplayalım, sonra geliriz. Fırınlara bakarız ne var ne yok. Sen ne yaptın arkadaşlar ya?
Anladım. Ya en altta koy, en altta kalacak biliyorum oyun kaplanı.
Ha aferin böyle. Diye ki kalsın ha. Şş, çık lan sandığın üstünden. Arkadaşlar bugün villa, ada ve villamıza havuzlu ev yapacağız. Şimdi ondan önce ne havuzlu evi ya?
Oyun kaplanı. Ben de ben
Havuz yapacağız arkadaşlar evimize.
oyun kaplanı.
Ondan önce efendim.
Al, al sana e, bu camı vereyim ben.
Arkadaşlar ondan önce evimizin etrafını camla kaplayalım.
Al, burayı da ben camlayayım mı?
Ay ne vuruyorsun lan bana?
E, cam camlıyorum.
Tamam tamam. Arkadaşlar ben e, biz video dışına girmiştik.
Oyun kaplanı. Bak bunlar, bunlardan daha fazla istiyor musun camdan?
Hı.
O yirmi.
Evet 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 çok lazım.
Bak ab, abone bak gel e, şuraya. Bak gel abone giriyorsun. Bak altı tane ya koyunca e, on altı tane oluyor. Bu daha iyi oluyor ha.
Arkadaşlar ince cam mı yapsak kalın cam mı bilemedim ki.
İnce cam daha çok oldu. Bak ben
Evet arkadaşlar ya doğru, ince cam daha güzel. Kır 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 tüm koyduklarımızı.
ben ince camları koymaya başladım.
Tamam.
Arkadaşlar bu ne, cam kopyalandı.
Arkadaşlar bu oyunda da anlamıyoruz ki. Kopyalanıyor ya camlar.
Arkadaşlar ben çok
Evet.
Arkadaşlar ama bu çok zor. Arkadaşlar bu, bu camlar çok zor koyuluyor.
Ha arkadaşlar bir de bugün o oyun aslanı bugün videomuza katılamadı maalesef. Onun da bir işi çıkmış. Ama o da sonra çık gelmeye çalışıyor. Hı. Evet arkadaşlar buraya ince camla ince cam çektik. Ne yaptın lan sen buraya?
İnce cam.
İnce cam? Almam ince cam. Arkadaşlar espri gibi oldu ama neyse. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve şimdi de e, burayı kıracağız. E, buraya nedir adı ya? E, heh, bir tane şey yapacağız. Şimdi ben burayı keseyim. Siz burayı e, kesilmiş ve yapılmış bir halde görün. Evet arkadaşlar villamızın camlarını bitirdik. Şimdi villamıza havuz yapacağız. Oyun oyun çitası.
Ne?
Çita bana su kova, kova bulur musun?
Kova
Arkadaşlar ondan önce şurayı bir e, taşla kaplayalım etrafını.
bulamam ya.
Arkadaşlar biz de şurayı şey yaptık. Böyle. Şimdi kendimize güzel. Aa arkadaşlar benim altınım da var. Göstereyim. Aa yedi tane varmış. Şimdi kendimize güzel bir set için yeter herhalde.
Yetmez.
Arkadaşlar lazım olmayan tüm eşyalarımızı şöyle koyalım. Ha, bu lazım, bu lazım, bu lazım.
Oyun kaplanı.
Ha.
Oyun kaplanı.
Ha ne?
Yetmez yetmez. Boşuna uğraşma.
Tamam be, anladık işte.
Oyun
Of yeah. Arkadaşlar şarkımızı da söyledik. Sü. Suyumuzu dedik. Neyse arkadaşlar biz de suyumu diyoruz her neyse. Şimdi küreğimizi yaptık. Ondan önce neden kürek? Ne yaptın sen?
E yanlışlıkla vurdum.
Arkadaşlar şimdi gidip onu keseceğim.
Özür dilerim. Bak hiç eşyanı aldım.
Sen gel buraya.
Hiç eşyanı, eşyanı almadım.
Sen gel buraya. Sen gel buraya. Arkadaşlar sinir etti beni.
Hiç eşyanı almadım. Almadım eşyanı. Allah'ını seversen vurma.
Neyse arkadaşlar biz e, kürekle ne yapacağımızı anlatayım. Şimdi kürekle arkadaşlar evin etrafındaki sınırdaki kumları kazacağım. Ve sonra oralara taş döşeyeceğim. Onları da camla yapacağım. Çok güzel bir şey olacak arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Ya ben de en iyisi şuraya bir güzel bir tane şey yapayım ha. Köprü.
Eşyaları hemen şurada.
Tamam buldum.
Elmas kılıcını almıştım. Hemen attım.
Arkadaşlar biz de elmas kılıç bulduk.
Şimdi de küreğimizi alalım. Şunu da alalım. Kapıyı kapatalım.
Arkadaşlar ben ben bayağı bir demir kazma yaptım. Şuradan nereye? Şuradan kazayım.
Hayır hayır kazma, sakın kazma. Arkadaşlar şimdi şöyle güzel küçük bir havuz yapalım. Ne yaptın lan, suya düştün.
Suya düştüm. Çık oradan. Ben bizim madene gideyim mi?
Tamam git istiyorsan. Arkadaşlar o da bizim madene gitsin.
Yo.
Neyse gitmiyorsan gitme. Oğlum bana niye soruyorsun gitmeyeceksin? Ne saçma şey ya. Pompa.
Öleceksin ha.
Neyse arkadaşlar pompakemizi de dedik. Pompake.
Oyun kaplanı ben, ben ne yapayım?
Sana dedim ki git şu kazdı demedim neyse. Ee, şimdi sen git şu kazdığım yerlere taş koy, tamam.
E, taşım yok.
Oğlum o zaman ne görev <laughs> istiyorsun?
Hı. Ama bu çi çimenli taşlarımdan var.
Allah Allah. Hayır asla olmaz. Git benim sandıklarıma bak. Arkadaşlar dördüncü bölümde de villayı, villanın üst katına geçeriz. Şimdilik şöyle hemen bitirelim şurayı. Çabuk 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 çabuk.
Sende de yok. Ben gidiyorum.
Kapat.
En iyisi madene.
Kapak kapak kapak.
Ben de madene mi gideyim?
Evet arkadaşlar.
Madene gidiyorum ha ben.
Tamam oğlum bana niye soruyorsun o zaman? Allah Allah.
Ne oğlum lan?
Sus la. Arkadaşlar bu bölüm Arkadaşlar bu bölümü de hemen ee, ne bu bölüm ya? Arkadaşlar havuzumuzu da hemen bitirelim. Şimdi şöyle camla da kaplayacağız ta buraları. Çok güzel bir villa oluyor ya. Taş kazmamız zaten.
Olamaz.
Demirimiz varmış.
Creeper de oradadır.
Tamam ben gelirim ona dalarım birazdan.
Gel, gel hemen hemen.
Tamam bekle, evimizin etrafını çevireyim.
Aa ben sekiz rütbe olmuşum.
Kesin benim rütbeler sana gelmiş ha.
Yok.
Şş, sende cam var mı? Çabuk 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 cam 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 lazım. Cam lazım.
E git benim sandığa, orada vardır.
Neyse arkadaşlar. Lan kapıyı niye açık unutuyorsun?
Unuturum sana.
Sonra creeperlar eve girince ödün kopmasın ha.
Haberin olsun. Bak Creeper getirdim ha.
Nerede lan?
Gel, gelmemiş hıyar Creeper.
Neyse arkadaşlar. Şurayı da kapatalım. Çok güzel oluyor evimiz. Ay pardon pardon.
Ulan.
Lan pardon dedim pardon. Şunu koyuyordum.
Pardon.
Şimdi şöyle koyalım.
Bak yemeğim de yok.
Arkadaşlar şimdi biz oyun dışı giriyoruz ya, asla elmas bulamıyoruz.
Yemeğim varmış.
Dördüncü bölümde de arkadaşlar evin üst kısmını yaparız söylemiştim. Ben yine de söyleyeyim dedim. Ay camım bitti lan. Arkadaşlar hemen eve gidelim. Cam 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 cam. Ya bir şuraya bir en iyisi meşale gibi bir şey koyalım.
He, he. Ne yapıyorsun?
Ya. Ya hayır.
Ne?
Arkadaşlar cam yapabildik ya. İşte cam lazım, çabuk ince cam getir. İnce cam, ince cam.
Tamam.
Cam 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 camlara gel, camlara gel. Baba camlara gel. Neyse arkadaşlar biz şimdi havuzumuzun boyutunu yapalım. Şimdi havuzu ben şöyle yapmayı düşünüyorum. Böyle küçük bir havuz gibi bir şey. Jacuzzi gibi ya. Ay. Şimdi şöyle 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 şöyle. Çok güzel oldu. Lan zombi. Kimsin lan sen?
Bak, ha, okçu da geliyor.
Kestik. Neyse arkadaşlar ben şimdi burayı e, kazayım, siz de kesilmiş olarak izleyin. Ben burayı kazdığımda bitiririm. Kazmayı bitirdiğimde size gösteririm. Tamam. Evet arkadaşlar bugün e, sizlerle birlikte villa, villamıza havuz, havuz yaptık. Ve bu, burada bu kadarlık yeter arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve de sevdiğiniz başka oyunlar varsa onları da söyleyin. Onları da çekmeye çalışacağım. Ve görüşürüz arkadaşlar.